Akşamları, akşamları, akşamları... akşamlar, bir... akşamlar bir... çok evet, yok, şöyle, ben çok de... tanıdım ben çok de... de... şöyle bir geçelim hemen akşamlar diyelim İlk şanslar, öncelikle geçmiş şanslar. olsun diyelim talihsiz bir olay yaşadınız evet, yaşadın İlk yaşadın, ya. öncelikle böyle... neler söyleyeceksiniz bu olay için yani şey artık konuşmayı borç biliyorum kendime hepinize teşekkür ederim bu arada herkese çok teşekkür ederim yani iki buçuk aydır ben bugün de söylediğim gibi hani e, Türkiye'de yaşayan her kadın gibi yani sosyal medya gücü olmayan bir ile sesini duyuramayan kadınlar gibi e, çözmeye çalıştım. Direndim olmadı. Dün artık bir patlama yaşadım. E, bugün de bir tutuklama kararı çıktı. Tabi daha süreç bitmedi. Daha ne karşı sürer bilmiyorum bu hukuki süreçleri. Bilmiyorum. İnşallah gereken cezayı alacak. Olayı birazcık efendim videoları gördük ama sizin ağzınızdan da dinleyelim. Evet, öğrendim, öğrendim, duydum, gördüm her şeyde. E fazla eksik var hı hı. Eksik. kendisi de tutuklandı ama e, ifadesini görebildiniz mi ben oraya e, yani Danla'nın orada olmadığını yani e, bana, bana selam vermek için hı geldiğini hı. benim ona hakaret ettiğimi e, orada ders almak için geldiğini falan bir şeyler söylemiş zaten yumruk atmadım demiş ki yüzünüzde de şey demiş ne, itekledim, itekledim, itekledim demiş zaten kamera getirdim sonra da Artık başımızda kim var onlar görünce yalan oldu, ortaya çıkınca düzgün Peki e, bu süreç nasıl ilerleyecek sizin adınıza diyelim artık? Bundan sonra böyle bir şey yapmayı. Yani, yani hayatımda ilk defa böyle bir şey yaşıyorum. Yani <laughs> daha öncesinde oldu birkaç tane böyle olayım ama onun takipçilerimi hiç tanımadığım <laughs> kişilerle alakalıydı. Bu kadar yakından yani tanıdığım ve bu kadar evime girip çıkan, girip çıkabilen bu kadar sistematik bir takip, taciz, iftira, darp yani hiç başıma gelmediği için ben tek dileğim umarım bu sokakta gezen herkes şikayetçi olan herkes belki kaderini yaşar. Çıkılır. Uzaklaştırma kararı almışsınız ama o uzaklaştırma kararını öğrendiği zaman size bunun üstüne de tehditlerde bulundu mu o dönemlerde? Olay olacak. 5-6 kere ihlal var. Yine son işte tokattır yumruktur olunca ben artık dayanamayıp maalesef buna çıkamak zorundayım ben dedim. Açık iyi de oldu e, ee, inanılmaz güzel de Sizden de öyle aynı şekilde takipçilerimden takip etmeyen insanlardan erkek kadın yaşlı genç hiç fark etmez hani o kadar güzel destek aldım da hepsine teşekkür ediyorum yani bugün böyle bir sonuç aldıysak ee, çoğunluğu sayesinde destek aldınız ama desteğin haricinde de e, bazı yorumlarda üzücü yorumlarda vardı özellikle siz de bunu dile getirdiniz siyah dersin hayır beyaz hı hı. diyecek birileri mutlaka vardır yani dediğim canları sağ olsun başlarına gelmez umarım efendim yüzünüz e, kötü de gözüküyor şu andaki durum nedir? Hastane dap da aldınız Anladım ama. Aldım dap Yani ben şey yazanı da gördüm. O çok beyaz tenli zaten hani falan. Yani <laughs> olayı böyle. Ya onu bile gördüm yani. Dedim ben beyaz tenliyim ondan <laughs> olmuştur. Çakalın da bir desteği de oldu aslında. Evet, sağ eski sağ sevgilim de olabilir ama, ama herkes dedi. Herkes eski sevgili nasip etsin. <laughs> çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Peki, bu kadar konuşayım. Son olarak uzaklaştırma bir çözüm mü sizce? Ya da ne olmalı? benim için olmadı bir çözüm olmadı. Kendi adıma konuşayım da benim için olmadı. Yani kişi bazlı bir şey o. Kimisi ciddiye alır, yasalara uyar, İkinci. saygı duyar verilen karara. Berk Çetin sallamadı. sallamadı. Hı hı. sallamadı. Peki. Değil Peki. De. Çok teşekkür ederiz. Fazla da üşütmeyelim size. Evet. Çok sağ olun. İyi akşamlar.